Leonardo da Vinci gibi bir dahinin neden bu kadar çok eserini yarım bıraktığını hiç düşündünüz mü? Yüzyıllardır tarihçilerin ve sanat meraklılarının kafasını kurcalayan bir soru. İtalyan Rönesansı'nın kalbinde doğan Leonardo, mütevazı başlangıçların çocuğuydu. Ancak merakı ve muazzam yeteneği onu kısa sürede dünya sahnesine taşıdı. Genç yaşlardan itibaren sanata, doğaya ve mekaniğe derin bir ilgi duydu. Bu hayranlık hayatını ve mirasını şekillendirecekti. Sanat ve icatlar dünyasına adım attığında olağanüstü becerisi ve yenilikçi düşüncesi onu üne kavuşturdu. Ancak sayısız başarısının arasında bir gizem gizleniyor, tamamlanmamış eserlerinin muamması. Güzel Magi'nin hayranlığından ilgi çekici, vahşi doğada Aziz Jerome'a kadar birçok projesi yarım kaldı. Leonardo'yu başyapıtlarını tamamlamaktan alıkoyan şey neydi? Leonardo da Vinci, bilimsel merakı kadar sanatsal hünerleriyle de tanınan bir adam. Bir polimat olan Leonardo, birbirinden farklı gibi görünen ama aslında iç içe geçmiş iki alan olan sanat ve bilimi birleştirme konusunda bir ustaydı. Örneğin, insan anatomisi üzerine yaptığı eskizler, keskin gözlemlerinin ve titiz ayrıntılarının bir kanıtıdır. Bilimsel anlayış ile sanatsal temsilin bir evliliğidir. Bir de tamamlanmamış eserleri var. Üç kralın yeni doğmuş İsa'yı ziyaretini betimleyecek olan Magi'nin hayranlığı tablosu ile Aziz Jerome'un inziva yerini sergileyecek olan Aziz Jerome Vahşi Doğada tablosu yarım kalmıştır. Bu eserlerin neden yarım kaldığına dair çok sayıda teori vardır. Bazıları Leonardo'nun bilimsel çalışmalarıyla çok meşgul olduğunu öne sürerken, diğerleri sanatından sürekli olarak memnun olmadığını ve her zaman mükemmellik için çabaladığını iddia etmektedir. Ama bunlar birer teori. Gerçek neden Leonardo'nun kendisinde saklı kalmaya devam ediyor. Leonardo da Vinci'yi psikoloji alanına girmeden tartışmak mümkün değildir. Psikanalizin babası Sigmund Freud, Leonardo'nun hayatı ve eserleriyle yakından ilgilenmiş ve hem övülen hem de eleştirilen psikolojik bir bakış açısı sunmuştur. Freud, Da Vinci'nin birçok kişi tarafından takdir edilen mükemmeliyetçilik özelliğinin aslında iki ucu keskin bir kılıç olduğunu öne sürmüştür. Freud, Leonardo'nun eleştiri korkusunun durmak bilmeyen mükemmellik arayışıyla birleştiğinde çoğu zaman tamamlanamamasına yol açtığına inanıyordu. Leonardo'nun çalışmalarının kendi beklentilerini veya başkalarının beklentilerini karşılayamama korkusuyla boğuştuğunu savunuyordu.
Bu teori ilgi çekici olmakla birlikte akademisyenler ve tarihçiler arasında yoğun bir tartışma konusu olmuştur. Bazıları bunu ilgi çekici bulurken, diğerleri spekülatif bir psikanaliz olarak görüp reddetmektedir. Freud'un teorisi tartışmalı olmakla birlikte Leonardo'nun tamamlanmamış eserlerinin gizemine benzersiz bir bakış açısı sunmaktadır. Leonardo da Vinci'nin mirası tamamlanmamış eserlerine rağmen ya da belki de bu yüzden devam etmektedir. Tamamlanmamış başyapıtları bir başarısızlık göstergesi olmaktan çok, durmaksızın merak eden ve sürekli olarak bilinenlerin sınırlarını zorlayan bir zihnin kanıtlarıdır. Sanat dünyasında tamamlanmamış eserleri sayısız yorum ve tartışmaya yol açarak onun sürecine büyüleyici bir bakış işlevi görmektedir. Leonardo'nun düşünce yapısına eşsiz bir pencere açan bu eserler, onun deneysel yaklaşımını ve doymak bilmez merakını ortaya koymaktadır. Bilim alanında tamamlanmamış çalışmaları birçok modern disiplinin öncüsü olarak görülmektedir. Eskizleri ve notları çoğu zaman tamamlanmamış olsa da anatomi, mühendislik ve hatta havacılık gibi alanların temelini atmıştır. Bu tamamlanmamış eserler, nesillere daha derine inme, sorgulama ve keşfetme konusunda ilham vererek büyülemeye ve merak uyandırmaya devam etmektedir. Leonardo da Vinci, tamamlanmamış eserlerin adamı. Ancak çok şey başarmış bir adam.